Bugün bildiğiniz gibi e, derneğimiz İstanbul Şubesi sabah saat dört sularında e, zorla içeri girilmeye çalışılarak öncelikle bir aramayla karşı karşıya kaldı. Daha sonra müdahalelerimiz sonucunda beklendi. Saat onda arama işlemi başladı. Yaklaşık yarım saat önce sona erdi bu işlem. Şunu ifade edelim. E, öncelikle arama kararı baştan sona hukuksuzdu. Arama kararında aramayı gerektirir nitelikte makul şüphelerin ne olduğuna dair hiçbir ifade bulunmamakta, bulunmamaktaydı. Kaldı ki arama kararında herhangi bir isim de belirtilmemekti, belirtilmiyordu. Ne maksatla derneğimize geldikleri konusunda bize hiçbir açıklama yapılmamıştı. Çağdaş Hukukçular Derneği'nin sekiz yüz elli avukat üyesi olduğunu belirtmemize rağmen, Çağdaş Hukukçular Derneği'nin ayrı bir tüzel kişiliği olduğunu belirtmemize rağmen, Çağdaş Hukukçular Derneği'ne karşı başlatılmış hiçbir soruşturma olmadığını ısrarla savcıya belirtmemize rağmen tüm bu itirazlarımız dikkate alınmadı ve arama işlemi bütün hukuksuzluğuyla uygulamaya konuldu. Akabinde öncelikle arama sırasında derneğimizin bütün mahremi, bütün belgelerinin polis tarafından aranması için bir talimat verildi. Ancak bu talimatı uygulatmadık, itiraz ettik, itirazımızı kabul ettirdik. Savcı derneğimizin tüm belgelerini kendisi aradı. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu şekilde bir arama kararı olmaz. Arama kararları şüphelinin açık açık belirtildiği, şüphenin ne olduğunu kapsamak zorundadır. Bunları içermek zorundadır. Bunlara rağmen bu şekilde bir işlem yapılmış olması kabul edilemezdir. Bununla ilgili olarak Çağdaş Hukukçular Derneği'nin tüm üyeleri, biz şu an hala dışarıda olan yönetim kurulu üyeleri ve diğer üyeleri hep birlikte suç duyurusunda da bulunacağız. Çünkü burada hepimizin mahremi, hepimizin özeli, kırk yıllık tarihimiz, kırk yıllık tarihimizi içeren belgeler, faaliyet raporlarımız, komisyon çalışmalarımız, el konulmaya çalışılan belgeler bunlardır. Biraz tekrara girmek pahasına neden böyle bir operasyonla karşı karşıya kaldığımızı belirtmek istiyoruz. Çünkü bizim açımızdan önemlidir. Sadece son bir yıllık faaliyetlerimize bile bakıldığında Çağdaş Hukukçular Derneği'nin hem genel merkeziyle hem İstanbul Şubesi şahsında yaşanan bütün hukuksuzluklarda hukuksuzluğun mağduru olanların yanında olduğu sizler tarafından da bilinmektedir. İmdat Polis Hattı'nın çalışmalarının, İmdat Polis Hattı'nın konusunu oluşturan şahıslarca nasıl bir gerilimle karşılandığı hepiniz tarafından bilinmektedir. Bu ülkede işkenceye uğrayanların, bu ülkede işçilik hakları gasp edilenlerin bugün aklına gelen ilk kurum, başvurmayı düşündüğü ilk kurum Çağdaş Hukukçular Derneği'dir. Şimdi bu nedenle Çağdaş Hukukçular Derneği İstanbul Şubesi olarak bu kez biz bir çağrı yapıyoruz. İşçiler, emekçiler, bu ülkede işkenceye uğrayanlar, devrimciler ve demokratlar, bu zamana kadar ne zaman çağırdıysanız biz sizin yanınızda olduk. Bugün bu derneğe yapılan baskın, bugün bu dernekte yapılan arama, bu hukuksuzluk hepinize yönelmiştir. Bizler ve sizlerin ortak mücadelesine yönelmiştir. Bu kez biz sizleri yanımızda bekliyoruz.
Bütün aşamasında, bu yaşanan hukuksuzluğun tüm aşamasında sizleri yanımızda görmek istiyoruz. Çağdaş Hukukçular Derneği bütün kurumlarıyla dimdik ayaktadır. Biz buradayız. Arkadaşlarımızın birlikte mücadele ettiğimiz avukat meslektaşlarımızın yanındayız. Sizlerin de yanında olmaya devam edeceğiz. Sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Teşekkürler.